Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Hadi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar oyunumuzun ana sayfası bu. Happy Wheels yazıyor. Play'e tıkladığımızda bize bütün haritaları böyle veriyor. Ben ilk inlemini başlamak istiyorum. İlkinde başladık, hadi bakalım. Evet, ilki bu. İnşallah yaralanmadan kurtuluruz. Hop, yaralandık. Bacağımızdan olduk sonunda. Hadi bakalım. Oh. Buradan bir geçebilsem. O zaman arkadaşlar geriden gideceğiz. Bu sefer üstüne üstüne gidiyorum. Bu sefer tam üzerine gideceğim. Hadi bismillah. Geçtim. Vay, boşta kaldı. Hoppala. Hadi bakalım. Şimdi bizi bir yere yollarsa bu. Evet, yolluyor. O dinozor kemiklerinin oradan falan geçiyoruz. Şu anda inanın nereden geçtiğimi bilmiyorum. Galiba geriye gidiyoruz çünkü saatler geriden çalıyor. Heh.
Oo, Tarzan. Dın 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 dın. Nasıl bırakıyoruz biz bunu? Ah, boynum, ellerim, kollarım kırıldı. Böyle böyle debelene debelene yaparım ben arkadaşlar. Oo, oldu. Oldu. Ama biz fail. Evet. Güzel bir harita seçtiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Çıkart beni buradan. Dur, bir şeyler falan açıldı, dur. Ha. Oyun kendi kendine çıldırıyor. Evet, oldu. İşe yarıyor. Evet. İşe yaradı. Kurtuluyoruz. Da her yerimiz kırılınca bir şeye de yaramayacak. Şöyle mi? Bir dakika, bir dakika. Biz nereye geldik? Sormak istiyorum. Bana seçmeli bir şey de vermediler. Ayvayı yedik. <laughs> El bizi tuttu. Kimin eli acaba? Osman mı? Buradan geçmeliyiz. Iy, amcayı elledik. Jet hızıyla devam ediyoruz. Hiçbir yerimiz kırılmadan ilerlemeyi başaracağız Allah'ın izniyle. Şu artık kanalizasyona gireceğiz. Et beni kurtardı. İyi ki yanımda o eti getirmişim. Oo, toz. Niye bu pis kokulu yere getirdiniz bizi ya? Hop. Toz.
Boynum kırılabilirdi ama. Buradan birisi bir şey kovalayacak çünkü ben biliyorum. Oynamıştım burayı. O yüzden buradan gideceğiz. Oo! Bunlar ne? Şunda Slenderman haritasını falan yapsalar ne olur lan? Ay canavar. O kişiye acıdım. Ay. Eminim. Allah! Sakın. Ha tamam, buradan gidiyormuşuz. Hop. Her yerden bir şey çıkabiliyor anasını satayım. Mesela şundan kesin bir şey çıkacak. Vallahi biz yoldan ilerliyoruz. İnşallah kazanırız bu map'i. Yani mezarlıktan başladık ama lağıma kadar ilerledik. Kazandım. Kazandım. Evet, kazandım sonunda. Sonunda kazandım. Artık gerisi arka arkaya gelir. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü bölümlerde. Değil mi? Arkadaşlar çok güzel bir map buldum. Onu hemen oynayalım. Aa, park şeyi. Parkın map'i. Allah. Gerçek hayatta olmaz tabii böyle şeyler. Tekrardan yapmayı deneyeceğim. İnşallah tekrardan öyle bir şey olmaz.
Aynen olmadı. Ha! Ya çocuğun elini kırmakla neyi kastettiğini anlayamadım. Evet, şu anda çocuk bizi annesine şikayet edecek. Siz öyle şeyler yapmayın. Galiba bitti. Yo. Devam ediyor. <laughs> Amcanın anasını ağlattım. Süper ya. Tek bacakla devam ediyoruz. Hücum! Beni top olarak atmışlar gibi. Oo. Kazayla oldu. Ya oranın altına da saklanılır mı ya? Ne kadar şey bir şey. Yok be, kendi ayağımı ezmişim. Bakın kazayla oldu, tamam mı? Bak bu da kazayla oldu. Yok, geçemiyorum burayı. Ya orada herkesin ayağı çıkmış, ben neyi düşünüyorum? Evet, yapıyorum. Arkadaşlar yapıyorum. Zor bela olsa da yapıyorum. Oh. Kazayla. Gerçekten. Bunların hepsini bana zorla yaptırıyorum hep. Zor bela yaptırıyor bana map. Zor bela yaptırıyor bana map. Allah. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Hücum. Buraya da geçtim mi? Galiba artık bize ödül verecekler. Ne kadar süre hayatta durduğun tek bacakla diye. Kan bile akmıyor. Şu duruma bak ya. Rezalet. Allah çıktım. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi. Abi vallahi seni bilerek dövmedim. Gelme. Ya da gel. Bana ne. Ben herkesi bilmeden dövüyorum sonuçta. Hoppala. Bilerek oldu. Bak bu bilerek oldu. Bilerek oldu mu da söylüyorum ha.
Oh, diğer bacak da gitti, süper. Oh. Çok kötü atladık, bir yerimiz kırılmaz inşallah. Tekrar. Zaten kırılacağı kadar kırılmış. Aa, büyücüyle köylü dans ediyor. Savaş yapıyor arkadaşlar. Ağacın arkasına çıktık. Bundan sonra asla yılmam. Vallahi bilerek kırmadım kapınızı abi. Vallahi. Sadece oha, adama bak. Adam resmen kalbinden yemiş bir şeyi. Mızrağı. Hala yaşıyor. Galiba bu map'in sonu yok ha. Galiba yok. O yüzden geri gidiyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Bu arada da kendi canımızı acıtıyoruz ha. Farkında değiliz. Çıkacağız. Çıkacağız lan oraya biz. Biz çıkacağız. Çıkamayacağız. Çıkamayacağız. <laughs> Çıkamayacağız. Hayır, burada mahsur kaldı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.